Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Press the Button 4 oynuyoruz. Bugün bakalım Press the Button 4'te bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz, bakacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. <laughs> Mumya kovalıyor arkadaşlar bizi ilkten. Mumya dur. Arkadaşlar <laughs> değişik bir başlangıç yaptım. Ama arkadaşlar bugün bakalım ne yapacağız. Press the Button 4'te ilginç şeylerle karşılaşacağız. Ben azıcık biz nam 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 yapacağım. Nam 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 nam. Şimdi arkadaşlar hemen butona bastılar. Altın mı? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmadı. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Hiçbir şey olmadı. <gasps> Burası da lava mı? Lav lav lav. Oğlum lav geliyor. Oğlum lav. Oğlum. Ama benim canım nereye gitti şimdi? Benim canım mı gitti? Ama orada güvenli değil abi. Güvenli mi? Orada güvenli diye kim dedi sana? Al, çocuk havada kaldı. Kırmızı olan yerler çöküyor. Bakalım bizim yer kırmızı olacak mı? Burada giderse artık. Allah! Abi korktum. Oraya gitti. Oraya mı gidecek? Ulan oraya gitti. Bura şanslıymış. Ben atlıyorum. <laughs> Kazandık ama. Bakalım mağazadan başka neler var. Karpuz. Karpuz alalım. Uçan alı 5000. Ben buraya mı girdim? Abi. Ben her girdiğimde burada kaldım. Allah. Ben oynamıyorum gerçekten. Bakın mouse bile hareket etmiyor. Abi oyun kontrolden çıktı. Hadi abi hadi. Çalım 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 atın birbirinize. Çalım. Ben de nam nam yapacağım orada. Hadi görüşürüz. O karpuzun tadı çok güzel. Uy dank dank diye. Allah. Wall speed. Aa, ben bunu çok seviyorum. Böyle speedle koşuyoruz arkadaşlar. Bakalım. Başka güzel şeyler bekliyorum ama ben.
Hop. Abi şurada şimdi wall speed geçti. Düğmeye ben bastım. Bu ne? Patlamasın bu. Patlamasın, ben uzaktan alayım. Aa, ne oldu biz? Bunu gözüm bir yerden, kulağım bir yerden ısırıyor, gözüm de bir yerden ısırıyor ama bir yerden geliyor ama aklıma tam getiremiyorum. Abi bastılar. Abi ne geliyor? Abi füze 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 füze. Füze geliyor. O zaman bura güvenli. Abi hepiniz buraya gelirseniz ölmezsiniz. Arkadaşlar oyundaysanız ben takip edebilirsiniz. Baksanıza. Bakın. Ya butonun üstüne çıkın ya da o en kenara gidin. Baksanıza hiç böyle şey gelmiyor. Çocuk orada mesela boşuna uğraşıyor şu an. Ben şu an burada kendi kendine. Abi şu Kerem şanssızlığını sevenler varsa yoruma yazsınlar. Ama ben hiç sevmiyorum. Abi Allah, tam yerime tutturdum. Allah. Bunu biliyorum ben. Tamam. Bundaki kolaylık bende var. Ben zıplama ustasıyım ya arkadaşlar, bakın. Kenarda güzel oluyor bu. Ya da Allah, hızlandı abi. Hızlandı. Buraya bir şey geliyor mu? Buraya gelmiyor. Tam o zaman buraya güzel. Oy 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 oy, çok hızlandı. Benim ayağımdan geçiyor ama hasar almadım. Volkan. Küpler yağıyor. Küp abi, bize küp atmayın. Buraya gelmez küp. Buraya küp gelmez. Baksanıza gelmedi. Abi siz benim üstüme mi atıyorsunuz? Bana mı öyle geliyor? Al işte Kerem şanssızlığı. Oraya atmazlardı da. Abi gelir gelmez bir bismillah. Bir bismillah çekelim abi. Bir bismillah. Oğlum bismillah çekelim diyorum ya. Oğlum bunlar bir bismillah çektirebilseydi.
Oğlum bismillah çektirin ya. Ya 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 ya. Abi topu aşağı atın ya. Abi. Bu taraf, bu taraf. Kimin kalesi onu da bilmiyorum. Evet girdi. Sayılmıyor. Sayılmıyor. Gir. Abi. Allah. Allah ne oluyor Allah. Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Allah abi. Allah abi. Vurdum. Tamam. Çocuğu uzaktan vuracağım diyecektim. Uf abi. Kerem'in pro adına. Oğlum tepede ne işiniz var? Siz vurabiliyor muyum ben? Vurmuyorum. Allah. Adam içeride kaldı diyecektim. Yine füze saldırısı. Bakalım şuraya geçeyim şimdi de. Tamam burası güvenliydi. Kaç kere söyleyeceğiz. Baksanıza burada durduğumuzda bakın gördünüz mü? Biraz butonda bazı şanssız olan kişiler var. Yani ona bakmayın. Bay bay. Abi oyun popülerde bayağı oynanıyor ama oğlum benim ayağım nereden tutuyor? Ben şey miyim ben? Abi ben miyim? Abi ben nasıl duruyorum böyle? Bakayım. Nasıl durabiliyorum? Allah! Oğlum sizi döverim oğlum. Oğlum size ne pezikil pil yaparım. Takoyu, tako toka. Tak. Allah biz büyük aldık ya. Buradan yürüyerek geçilir. Baksanıza ben yürüyerek geçerim yani. Serverdaysanız beni kazanmış görebilirsiniz. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Kafana çıkarım. Uuu. Bu oyunu beğendim. Bakalım. Abi çekilir misin? Piu, piu. Muhtemelen küçüleceğiz diyorum. Ay renk seçmedi. Bakalım. Pembe olsun. Yok. Pembe pembe.
Yani Kerem'in şansı. Yani bir Acemi'nin şansı. Yani hep ben nereye gidersem oraya çöker. Hadi görüşürüz. Bakalım mağazayı açtık. Mağazada geziniyoruz. Mağazada geziniyorum. Ben de her şeyde varım. Ben azıcık nam nam yap. Nam nam. Nam nam yapamadım. Hediye patlayacak, ben biliyorum. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Hediye patlıyor. Ben bastım, ben bastım, ben bastım, ben bastım, ben bastım. Ne oluyor? Allah, yanıyorum oğlum. Uy. Oğlum burada su varmış ya. Neden görmüyoruz? Aa, benim ismim. Ey. Şey, Allah. Ne oluyor? Arkadaşlar annem geldi bir anda. Kusura bakmayın. Annem şu an gülüyor. Annem. Annem ne yapıyorsa artık? Abi ne kadar şanslısam. Annem de gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop, düğmeye bastık. Lazer lazer lazer. Ben bunu biliyorum. Ortalardan geçiyoruz. Bak bak, artistlik yapalım. Boom. Aa, burası butonun üstüne çıktım, bir şey olmadı. Ben basacağım butona. Ben basacağım. Ben bastım. Allah, şu nerede oğlum? Su nerede? Oğlum adam uçan alanmış. Yani adam uçan alanmış. Ben sadece onu demek istedim. Hadi abi, ne zaman bitecek bu oyun? Oy. Çocuk ne kadar hızlı bastı. Allah. Oğlum Kerem geçerken böyle olur. Piu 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 piu. Oğlum sen kendini neden zehirlemeye zorluyorsun? Ne işte bu zehirlendi. Adam zehirlendi. Geç şuralara. Ben bastım. Evet, ne oluyor? Aa bak arkadaşlar, ben bunda taktik biliyorum bakın. Bak geldi. Mesela bakın böyle koşuyoruz. Önce kenarları bitiriyoruz. Ortaya doğru geçiyoruz. Ben bu taktiği daha yeni uyguladım. Bir bakayım dedim. Ama yarı yolda kalıyoruz ve ölüyoruz. Yani ben bunu kastettim. Kastettim gaba kastettim babara vereyim. Uy. Bilgisayarın neresine girdim ben? Oğlum oyun çıldırdı. Of. Bak ben bunu biliyorum. Evet, <laughs> ben bunu biliyorum çünkü. Bu makine böyle ateş ediyor.
Oy ben bastım. Evet. Allah kar topu yağıyor oğlum. Oğlum kar topu yağması olmaz mı? Yılbaşı da geldi, onu da hatırlatayım. Oyunlarda yılbaşı hediyesi var. Arkadaşlar altta açıklama linkine bırakıyorum. Hemen şu sol altta bir tane Brawl Stars şey var. Onu hemen indirin. Bütün şeyler size gelecek. Yılbaşı hediyelerine falan bakın. Hemen alttaki açıklama linkine bırakıyorum. Hemen indirin, oynayın. Evet. Neye geldik? Ne oluyor? Köftenin köfteyi pişin mi diyor? Evet. Cız yapıyor. Cız yapıyor. Cız cız cız. Allah cız oğlum. Oğlum nerede cız değil? Nerede? Allah. Oğlum şöyle korkutmayın beni. Bura galiba. Buradan değiliz. Yok mu oğlum? Abi oracız buracız. Hadi abi sen de öl de biz başlayalım. Heh. Oğlum çocuk aşağı iniyor ya. Oğlum hileci misin? Bu oyun bitmez böyle o zaman. Ben bir reset atsam olmaz mı? Olmuyor mu? Oğlum he. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.